Et. Allah'ım, bizleri Kur'an'dan, Resulullah Efendimizin sünnetlerinden ayırma. Resulün ümmetim dediği kul eyle Rabbim. Allah'ım, bilerek, bilmeyerek işlediğimiz cümle günahlarımıza Kadir Gecesi hürmetine tövbeler ediyoruz. Sen affetmeyi seversin. Bizleri affeyle Rabbim. Allah'ım, sen bizleri affetmezsen bizler ziyanlarda oluruz. Bizleri ziyanlarda bırakma. Bizler seni unutsak da sen bizleri unutma. Bizi bize bırakma. Bizleri isyan eden kul eyleme. Allah'ım, azabından gadabına, gadabından rızayı ilahine sığındık. Bizler sana inan.